Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda Q C Y M B Pro kulaklığınız için uygulamayı Android cihazınıza nasıl kurup ayarlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle Play Store'u açmanız gerekiyor ve şimdi ekranın ortasındaki arama bölümüne gidin. Sonra üstteki arama satırına tıklayın ve Q C Y araması yazın. Ve Q C adlı uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. Şimdi uygulamayı açın. Kabul et ve devam et seçeneğine tıklayın. Sonraki adımı atlayacağım ve bunu da geçeceğim. Ama buna izin verebilirsiniz. Bu size kalmış bir uyarı penceresi çıkacak. Benim de ihtiyacım yok. Ardından bitire tıklayın. Sonra hesabınıza giriş yapmalısınız. Bunu yapmadan uygulamayı kullanamayız. Ee, bu yüzden yeni bir, e, hesap oluşturabilir veya sadece e-posta ve şifrenizi yazabilirsiniz. Ayrıca şifrenizi ve e-postanızı yazdıktan sonra burada kullanıcı sözleşmesini okuduğunuzu işaretlemeniz ve ardından giriş yapa tıklamanız gerekiyor. Belki sanırım denerim. Tamam. Şimdi bildirimlere ihtiyacınız varsa Hello'ya tıklayın. Eğer ihtiyacınız yoksa izin vermeye tıklayın. Bu size kalmış. Ah tamam, iptal etmeyi, kapatmayı unuttum. Şimdi tekrar kaçırdıysanız araç yakındaki cihazları ara. Bunu kolayca kontrol edebiliriz. Buna izin vermeniz gerekiyor. Böylece uygulamalara gidebilirsiniz. Sonra tümünü göre tıklayın, arama yapın ve Q C yazın. Yani burada bir izin var ve yakındaki cihazlara izin vermemiz gerekiyor. Ve sonra bu kulaklıkları uygulamaya ekleyebiliriz. Şimdilik bu kadar. Şimdi uygulamaya geri dönelim. Böylece bu kulaklıkları ekleyebiliriz ve bir sonraki videoda bunları uygulamaya nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Eğer nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bu kanaldaki o videoya bakabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.